Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün acayip güzel videoyla karşınızdayız.
Evet ve çok heyecanlıyım.
LOL Pets açılımı yapacağız bugün. LOL Surprise Pets Animax Der, bunun açılımını yapacağız bugün.
Evet.
Aa, çok aşırı heyecanlıyız.
Çok güzel. Ve şifreli gerçekten. Biraz zor olacak açmamız.
Hadi bakalım, dur başlayalım. Evet arkadaşlar.
Şöyle hemen açma yerinden açıyorum.
Şimdi hemen açacağız. Çok heyecanlıyız. Burada bir yeri var böyle.
Evet.
Fermuarlı bir yeri var.
Ben tam oradan açamadım ama. Evet, açtım. Açılıyor, gerçekten çok heyecanlıyım. Ay, şifreler var.
Evet, açarken arkadaşlar dikkatli olun çünkü içinde şifreler gizli.
Evet, ben bir şey kopardım mı? Sanki kopardım gibi. Ha yok, evet.
Koparmadım.
Koparmamışım. Evet, şu an evet ve bayağı sarılı yani.
Evet, ilk kabını çıkardık. Herhangi bir şifre bir şey çıktı mı Duru'cum?
Şöyle bir şey çıktı.
Heh, evet, işte bize bu lazım.
Evet. Bize en lazım olan buydu.
Arkadaşlar bize böyle bir şey çıktı.
Şimdi
Burada bir şifre bir şey gizli. Bu sanırım sticker mı Duru?
büyüteci bulacağız şimdi de.
Duru bu sticker sanırım. Neyse bu bir dursun. Bu çıktı ilk başta. Şimdi ikinci katmanını açıyor Duru.
Şimdi ikinci katmanını açıyorum.
Çok heyecanlıyız gerçekten.
Şöyle açılıyor. Ne burada? Fermuar gibi bir yer var. Buradan açacağım.
Biz lolpets tercih ettik çünkü LOL bebekler zaten sıradan da hani Pets'ler daha güzel geldi niyeyse.
Bu daha tatlı. Evet.
Evet Duru çok heyecanlı. Arkadaşlar çok heyecanlıyız gerçekten.
Evet, çok heyecanlıyız. Ve bunu da açtık.
İkinci paketi de attık. Şimdi elimizde şöyle bir şey var. Şöyle gösterelim size.
Evet. Acaba siyah mı çıkacak?
Tek bir tane kalıbı kaldı.
Şu an bilmiyoruz. Şöyle herhalde. Evet. O zaman
Şöyle daire bir kalıbımız var. Bir tane de böyle bir şifremiz var. Bakalım bu bizim ne işimize yarayacak.
çok merak ediyorum gerçekten. O zaman bu katmanı da açıyorum. Ay. Gerçekten çok heyecanlıyım. Acayip heyecanlıyım. Ve şöyle bir delik çıktı.
Evet.
Yani böyle iyice şeyler, ipucular belli olmaya başladı. Böyle pembe çok güzel bir şeyi var, kabı var.
<laughs> Arkadaşlar şu an acayip heyecanlı. En heyecanlı yerdeyiz. Ay Duru şu an arkada çok çok şey.
Gerçekten çok mutluyum.
Aa, gidiyor. Çok heyecanlıyız. Acayip ne çıkacak içinden? Aa, bilmiyoruz.
Evet.
Şöyle bir yeri var. Buradan yani şurası biraz şey böyle yerde düz duruyor.
Herhalde şimdi açacağım mı burayı anlayamadım çok.
Orijinal olduğu için de gördüğünüz gibi burada şey var. Orijinal olmayanlarda böyle bir yazısı olmuyor. Ona dikkat edin derim o yüzden. Şimdi elimizde böyle bir şey var.
Şöyle bir şey çıkmıştı.
Bu sticker gibi bir şey ama şurada mavi bir şey gizli.
Ne yapacağız anlamadım ben.
Duru görüyor musun?
Evet.
LOL'lerin altına. Aa, burası açılıyor.
Evet, ben de gördüm, sticker'mış bu. Ama evet.
Ama bunun bir gizemi olması lazım. Bakalım.
Bunu açıyorum.
Çok merak ediyoruz.
Evet arkadaşlar, o zaman artık açalım. LOL Surprise bir tane de böyle bir şey çıktı ama bize şu şeyden yok niyeyse, şu büyüteçten.
Evet. Büyüteçten yok.
Onu bir bulamadık. Belki kutunun içinden çıkar. Bakalım ne çıkacak.
Evet, şöyle şuradan bir yeri var.
Orijinal LOL Pets'imizden. Evet, böyle bir takımlık bir şey yeri var.
Şöyle
Hadi bakalım ne çıkacak. Evet Duru, aç bakalım.
bakıyorum.
Gayet çok güzel bir kutusu var.
Gerçekten çok heyecanlıyım.
Duru şöyle yapalım.
Tamam.
Evet, sen şöyle yap. Daha güzel bir şekilde görsün arkadaşlarımız.
Evet. Şöyle hemen açacağım ama çok heyecanlıyım. Açıyorum. Açtım.
Wow!
Wow! Bu içi de herhalde böyle yatağı.
Yatak. Yatağı var arkadaşlar burada. Pets'in acayip şirin. İçine yatak olarak döşemişler.
Bunu şöyle bir kenara çekiyorum ve sırayla bunları alacağım.
Bunu çekelim.
Bir tane lol. Arkadaşlar çok güzel.
Kinetik kumu var burada. Müthiş bir kinetik kum.
Evet, hemen bunu, tamam, bunu en son açarız.
Bu bir dursun. Hemen bir şimdi açmayalım. Tamam.
Şöyle bir şey çıktı.
Burada da hangi karakter çıkarsa onun özellikleri yazıyor biliyorsunuz.
Şöyle. Gördüğünüz gibi büyütecimiz çıktı.
Evet, büyüteç çıktı. Bence onu en son okutalım.
Birazdan buna bakacağız. Tamam.
Ne çıkacak acaba bilmiyoruz.
Şöyle tutma yeri var. Böyle yani çanta olarak kullanabiliyorsunuz.
Evet, onu da en sonda takıp gösteririz.
Takarız. Evet. Ve herhalde bu da lol bebeğimiz. Bunu son açacağım.
Wow!
Ve burada hediyesi.
Eşyaları var burada da.
Evet.
Çok müthiş paketler var ama ilk başta bence şunları bir kenara bir çekelim.
O zaman
Kinetik kumu alalım ve devam edelim. Evet arkadaşlar, kinetik kumumuzu aldık.
evet.
Şimdi hemen jelatini aç Duru'cum.
Şöyle. Tamam. Çok heyecanlıyım gerçekten.
Bu biliyorsunuz Pets'in kinetik kumu var burada.
Evet. Şuradan açılıyor herhalde. Şöyle açıyorum hemen.
Evet, hemen jelatini aç.
Ay çok merak ediyorum gerçekten. Ve ilk pet.
Böyle bir, bu arada kinetik kum hani şu değil.
Evet. Bu böyle.
Gördüğünüz gibi bu kabı, kinetik kumun kutusu.
Evet. Ama gerçekten kutusu bile efsane diyebilirim. Böyle LOL yazmışlar.
Evet. Gerçekten yani orijinal olduğu gayet belli kalitesinden de.
Bayağı.
Böyle çok tatlı bir LOL yazısı var, böyle gösterirsek. Pati izleri var, acayip tatlı. Burada bir böyle tatlış bir kalp var.
Evet. Bir tane kalp var.
Burası da böyle kutusu bu şekilde.
O zaman açacağım.
Hadi bakalım aç yanlarından. Acayip tatlı bir kutu yapmışlar. Gerçekten çok sevimli.
Nasıl açılıyor tam olarak bilmiyorum.
Şöyle açılıyor Duru'cum. Şöyle yanlarını. Çıt çıttı sanırım bildiğim kadarıyla benim. Duru zaten açık herhalde o. Sen direkt onu.
Evet, açıkmış.
Duru'cum şöyle.
Şöyle. Açıyorum.
Wow!
Wow! Burada çok güzel bir kumu var.
Tatlı bir kum var.
Çok güzel.
Kinetik kum değil.
Evet, bunun özel kumu bence.
Evet, hayvanın özel kumu ama o kadar sert ki. Neden böyle sert bu? Sanırım yeni diye.
Anlamadım ben de. Evet. Çok güzel ve böyle kamerada da belli oluyor mu bilmiyorum.
Şöyle göstereyim.
Böyle yeşil gibi simli bir de.
Simli bir yeşil.
Evet, çok güzel.
Çok güzel, gerçekten bayıldık.
O zaman evet, gördüğünüz gibi çok güzel.
Kutusu ondan daha da tatlı aslında. O zaman hemen bunu kenara alalım ve ikinci maddemize geçelim.
O zaman bunu kenara alıyoruz. Evet.
Evet, içeceğine geldik.
Evet, ikinci ürüne geçtik. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyız gerçekten.
Evet.
Küçük bir paket seçti Duru içinden. Aa, çok heyecanlı.
Bence bu içecek. Ama hangi renk olduğunu bilmiyorum. Sence hangi renk abla?
Bilmiyorum, tahmin edelim. Hadi bakalım kimin tahmini doğru çıkacak?
Bence pembeye benziyor. Pembe siyah çizgili.
Bence beyaz. Hadi bakalım.
Bakalım. Görünüyor.
Pembe siyah çizgili, o kadar Duru şey verdi ki bakalım. Paketten de çok belli olmuyor.
Tam açılmadı.
Paketler de çok şirin tasarlanmış.
Evet, açamadım. Şöyle arkasını açayım.
Çok tatlış.
O zaman biz açalım ve gelelim.
Evet. Ya da birlikte açalım, vazgeçtik. Hadi bakalım.
Evet.
Çok heyecanlı.
Hemen şöyle.
Paketi gerçekten çok sert yapılmış. Orijinal olduğundan sanırım.
Bayağı sert. Şu tarafından açacağım. Evet, herhalde bu tarafından daha iyi açacağım diye düşünüyorum.
Daha kolay. Hadi bakalım.
Gerçekten bayağı sert ve içindeki bir şey oynuyor.
Hadi Duru.
Ama gerçekten bence de ona benziyor çünkü böyle tam içecek gibi değil.
Acaba başka içecek yerine ayakkabı falan mı?
Gerçekten açamıyorum şu an paketi de. Heyecandan herhalde açamıyorum.
Duru. Şöyle yanlamasını aç.
Evet.
Duru şuralarından öyle aç. Aynen öyle dene.
Evet, açıldı.
Açıldı, bakalım ne çıkacak paketten.
Şöyle şunu.
Çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyız. Evet. Alıyorum. Ve çok güzel altın bir şey çıktı.
Aa, arkadaş. Olamaz, altın seriden müthiş bir şey çıktı.
Gerçekten.
Duru şöyle elin arkasına koy, netlesin kamera.
Evet, şöyle.
Ya müthiş bir şey çıktı bize.
Evet, şöyle.
Bize arkadaşlar süt çıktı sanırım, bu bir süt.
Evet, çok güzel gerçekten. Ablamın dediği oldu, beyaz çıktı.
Ve böyle yumuşacık, çok tatlış.
Çok güzel gerçekten.
Ben beyaz diye tahmin etmiştim ve gerçekten beyaz çıktı. Ve altın seriden bu beni biraz meraklandırıyor.
Süper.
İçeceği buysa Lol'ü hangisi çok merak ediyorum.
Evet.
Hemen içeceği buraya koyalım.
Çok merak ediyoruz.
Üçüncü paketi geçelim, çok heyecanlandım.
Acaba ne olabilir ya?
Ben geldim Duru. Üçüncü maddeye geldim.
Merhaba.
Hadi bakalım, küçük bir tane daha paket bulduk.
Üçüncü maddeyi de açıyorum.
Hadi aç Duru, ne çıkacak içinden?
Açıyorum.
Acayip heyecanlıyım gerçekten şu an.
Gerçekten.
Aa, çok güzel.
Şu an böyle küçük bir şey geliyor sanki elime.
Bence yine...
Ve şöyle bir kürek çıktı.
Vay arkadaşlar, evet bu kürek.
Kürek mi deniliyor bilmiyorum. Çok güzel. Simli. Bayıldım.
Arkadaşlar ya ben her paketi açtığımızda çıkacak Pets'i acayip merak ediyorum. Çünkü hepsi birbirinden güzel çıktı. Ve bize böyle altın seri çıktı.
Evet, çok güzel.
Bu da böyle bir simli bir kürek çıktı. Heyecandan ne diyeceğimi bilemiyorum. O kadar güzel bir kürek ki.
Çok güzel. Küçük olduğunu tahmin etmiştim ama böyle bir şey geleceğini asla tahmin etmemiştim. O zaman öbür paketimize geçiyoruz.
Evet, o zaman dördüncüye geçelim. Hatta onu beraber alalım çünkü Duru'cum bir şeyi kaplıyor yani.
Evet.
Bir böyle kaplamıştı. Acaba bu ne ya? Çok merak ediyorum.
Evet. Bu biraz daha büyük bir paketi var.
Bence bu bir takı. Takı diye düşünüyorum ben. Bu bir takı. Bu arada Pets'i merak edenler için burada kendileri daha açmadık, bekliyor.
Bence gözlük diyorum ben.
Wow!
Vay.
Aa, kanatları var.
Duru kanatları var. Ve arkadaşlar bu da simli bir kanat.
Evet, herhalde Sim serisi gibi bir şey oldu.
Ay bize ne çıktı ve hepsi başka bir şey çıktı yani. Gerçekten sonuç çok merak ediyorum sonucu.
Evet, çok güzel gerçekten. O zaman arkadaşlar en önemli yere geldik.
Artık efsane olan rol bebeğe geçelim mi? Geçelim bence. Tam tarı tam biz geldik. Ya pes aldık.
Evet.
Acayip heyecanlıyız. Büyütecimizi aldık, şifremizi aldık.
O zaman birazcık dedektif olalım.
Evet hadi bakalım Duru şunu bir sen bir al.
Şöyle, tamam, şunu şöyle alıyorum ve elimde gerçekten çok heyecanlıyız.
Aa çok heyecanlı.
Bunu şuraya, bence bunu açmadan önce bunu yapalım.
Onu bir aç istersen bakalım ne nasıl olacak.
Çünkü birden bebek.
Ama o şifreye göre sanırım bebeği şey yapacağız.
Tamam, bebeği şöyle kenara koyuyorum.
Evet bebeğimizi şöyle koyalım.
Aslında hayvanımızı yani.
Aslında hayvanı şu an öğrenebiliriz sanırım. Şifreye göre. Aynen şifreye göre şu an öğrenebiliriz aslında arkadaşlar.
Bence buna bakmayalım gibi.
Bence de bakmayalım.
O zaman buna da çok bir şey kalmadı. Bunu o zaman açtığımız...
Yine de bir bakalım şifremize.
Tamam, şifremiz ne acaba? Şöyle bir şey. Artı ta.
Kraliyet şapkası. Bu şeyin ipucusunu veriyor çıkacak şeyin. Acaba bize hangi seriden nasıl bir şey çıkacak ya?
Ay çok merak ettim gerçekten.
Hem böyle bir tiyatro şeyi gibi bir şey var. Tiyatro simgesi.
Evet, böyle 100.
Hem kral tacı. Aa çok merak ediyorum gerçekten.
O zaman bunları kenara alıyorum ve bebeğimize geçiyoruz. Ay!
Aa dım dırı dım dım dırı dım dım dırı dım.
Gerçekten çok güzel bir bebeğe benziyor. Gördüğünüz gibi.
Ya çok çok güzel bir şey çıkacak ben.
Bence bu birazcık hem böyle simli bir de altınlı bir şeyler olabilir. Çünkü öbür şeylerine göre şöyle içeceği falan simliydi.
Bence de. İçeceği zaten harikaydı.
Hem simli hem de altın, yani çok güzel. O zaman bunu açıyorum. Açamıyorum.
Kanatları falan da var.
Gerçekten.
Ay çok merak ettim.
O zaman
Hayır çıkan 3 eşyası da o kadar alakasızdı ki sence hangi renk çıkacak?
tutun. Şuradan aslında tahmin edebiliriz.
Tamam aynen bence de tahmin edelim buradan. Yazıyor mu acaba burada şeyleri?
Evet.
Yok yazmıyor sanırım. Kataloğu önümüze koyduk ve böyle bir tahmin etmeceler yapıyoruz.
Bence bu olabilir.
Ama buradan bakarsak her şey anlaşılacak gibi duruyor.
O zaman bunu kaldırıyoruz.
Çünkü kanatları olan bir şey var. Ya ben gördüğüm gibi eğer gördüğüm şey çıkarsa gerçekten en güzeli bize çıktı.
O zaman hemen açıyorum.
Ya çok heyecanlı.
Dıdım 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 dıdım. Ve açıyorum. Aç. Açıyorum, yok. Açıyorum. Açtım. Arkadaşlar çok güzel. Çok tatlı.
Ay, arkadaşlar acayip şeker bir şey çıktı bize.
Evet. Çok süper.
Arkadaşlar size dedim ya eğer benim orada gördüğüm çıkarsa en güzel bize çıktı diye. Benim orada gördüğüm de buydu. Hemen karakterimizi buradan göstereyim size. Nereden tanıdım biliyor musunuz? Şu yeşil kanatlarından tanıdım. Bizimkinin adı Unipony. Yani unicornlu bir at gibi bir şey.
Gördüğünüz gibi hemen şimdi Pets'i böyle yakından bakalım.
Evet, çok güzel. Şöyle bebeğimiz. O zaman birazcık giydirelim bunları.
O kadar güzel ki. Önce bir inceleyelim bebeği istersen Duru.
Şöyle. Tamam.
Sonra bir giydiririz.
Şöyle saçları böyle rengarenk mi desem, çok güzel renkli.
Şimdi özelliği sanırım... Aa, gözyaşı özelliği var. Ağlayabiliyor. Gözleri çünkü şöyle şeyleri var.
Buradan bakarız birazdan.
Arkadaşlar gerçekten harika, harika, harika.
Gerçekten çok güzel.
Ayakları oynuyor. Dur istersen gösterebilirsin. Gönder diyorum şu an, gerçekten kafa gitti.
Heyecandan herhalde.
Biraz geniş açı alayım ben de.
Şöyle. Şöyle ayakları oynayabiliyor.
Ayakları oynayabiliyor. Aynı zamanda kafası oynayabiliyor sanırım. Evet, çok tatlı.
Evet, kafası da oynuyor.
Arkadaşlar acayip şeker bir şey çıktı bize şu an.
Kuyruğu bile oynuyor. Evet, şöyle koyduğumda şöyle gözüküyor. Ay çok güzel gerçekten.
Ay, çok şeker.
Acayip güzel, çok bayıldım. O zaman kumunu hemen şöyle getiriyorum.
Evet, çünkü neden?
Kumu da buradaydı.
Kumunda ayakkabılarını bulacağız. Hadi bakalım kürekle kazalım.
Evet.
Ayakkabıları nasıl olacak acaba? Duru hadi sen kaz bakalım.
Çok merak ediyorum. Biraz sert.
Evet, kum biraz sert. Aa, ne çıkacak acaba? Kum sert olduğu için de Duru da biraz zorlanmıyor değil yani.
Evet. Biraz zor oluyor.
Ben de şöyle yandan çekeyim bari Duru'cum.
Bebeğimizi de şöyle yanıma alıyorum.
Ay bir şey çıktı gibi.
Bir şey çıktı gibi. Evet.
Bu ne ya? Allah Allah.
Çok değişik bir şeye benziyor. Böyle. Merak ediyorum gerçekten.
Dur ben şöyle çekebilir miyim lütfen?
Tabii ki.
Ay.
Şöyle alıyorum. Biraz zor arkadaşlar. Bundan dolayı biraz bekliyorum. Yani beklemiyorum aslında, zorlanıyorum. Biraz da kürek. Bebeğimize göre. <laughs>
Ayakkabıları ne renk ya? Her şey başka bir renk çıktı. Gerçekten bizi çok şaşırttı.
Ve hepsi de bence ortak özellikleri simli.
Ellerine çıkar istersen artık bunların.
Tamam. O zaman şunu şöyle alıyorum ve şunları şöyle şu tarafa koyacağım.
Ay.
Çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Ellerimle çıkartıyorum. Evet, bir şey çıktı. Ah, müthiş arkadaşlar. Çok güzel bir şey çıktı.
Ya çok tatlış.
Şöyle ayakkabılarına zarar gelmesin diye şöyle korumuşlar. Böyle bir şey yapmışlar.
Ya içinden çok gerçekten Duru şöyle göster.
Biraz kumlu arkadaşlar çünkü kumun içinden çıktı.
Kum olduğu için çok belli olmuyor ama gerçekten acayip şeker topuklu bir ayakkabı çıktı.
Bir dakika, bir dakika. Bakar mısınız? Bunlardan farklı bir şey daha var. Ayakkabıdan farklı bir şey daha var.
4 tane ayakkabı değil mi?
Şunlardan.
Bunlar ayakkabılar.
Ha evet, olabilir.
<laughs> O zaman biz bu ayakkabıları temizleyelim ve bence bebeğimizi bir giydirelim güzelce, sonra gelelim.
Kumunda dursun.
Ne dersiniz?
O zaman
Hadi bay bay.
Hi guys. Yeni botlarım nasıl?
Evet, LOL Pets'imizi giydirdik, kanatlarını taktık.
Evet, çok güzel.
Gerçekten çok güzel simli kanatları var. Saçları iki yandan at kuyruğu yapılmış ve harika gerçekten.
Süper. Evet ve saçların rengi çok güzel.
Ayakkabıları desen Allah topuklu ve acayip güzel ayakkabıları.
Ve
Sen bunu bir ayağa getirsene. Ben şu an elimde kamera olduğu için getirmiyorum. Ve acayip tatlı bir sütü var burada.
evet. Şöyle bacaklarına.
Ve burada kürek var bu arada. Ayakkabılarını temizlediğimiz için burada biraz kinetik kumlar kaldı.
Ay şu çıktı.
Kusura bakmayın maalesef. Onları göstermek zorundayım.
Evet.
Şimdi o zaman artık bunu bir şeyini alalım diye düşünüyorum.
Şunu şöyle yapayım daha rahat gözüküyor. Ne acaba? Ben en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi de acaba bunun şeyi ne? Gözlerinden yaş mı geliyor ya da farklı bir şey mi?
Acaba özelliği ne? Aynen.
Evet.
Wow! Bir kutusunu kapatsana. Bir de çünkü bize içerisinden şu çıkmıştı.
Tamam. Şunu da koyalım.
Takma şeyi çıktı bir tane de. Bunu da bir takıp size göstermek istedik.
Evet.
Buralar hep lol oldu.
Takalım hemen.
Her taraf lol akıyor diyebiliriz gerçekten.
Yani LOL evine geldik gibi bir şey oldu. Evet şöyle taktım ve çok güzel gerçekten, her şeyi efsane yapmışlar. Buradan çok şöyle takılacak.
Tam taktın mı?
Evet.
Evet, tam olarak taktın şu an.
Gördüğünüz gibi şöyle taşınmalık bir LOL şeyimiz var.
Çok tatlı. Taşınmalık bir çantası var. Bu arada LOL'ün büyüklüğü bize sanırım en büyük LOL bize çıktı.
Kanatlarını koymaya yapmışız.
Çünkü diğer LOL'ler gerçekten küçüktü.
Evet, 3 tane var.
Ve en büyük LOL bize çıktı ve elimiz kadar, hani gerçekten normaldeki LOL bebek kadar, hani büyük LOL bebek kadar elime aldığımda gözüküyor.
Evet. Ve gerçekten de en güzeli bence bize çıktı.
Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama gerçekten normal bir LOL bebek büyüklüğünde bir pet çıktı. Ve bence petler daha tatlı zaten. Ben petleri daha çok seviyorum.
O zaman gerçekten çok merak ediyorum.
Hemen şu kataloğu bir getirelim buraya.
Ne yaptığına tamam.
Şimdi LOL bebeğimin özelliği, LOL Pets'imin özelliği nasıl bulur diye soranlar için güzel bir şey oldu. Nedeni şu arkadaşlar.
Bizimki burada.
Bizimki bu ve bunun altındaki özellikler aslında, kapatayım ya yeter. Bunun altındaki özellikler aslında bizim LOL'ümüzün özelliği çıkacak. Aa, çok heyecanlı.
Gerçekten çok heyecanlıyım.
Ve bunların anlamları da burada. Yaşasın. Arkadaşlar şimdi bizimkinin altında iki tane ifade var.
Ay, çok heyecanlıyım.
Bir tanesi ağlıyor, bir tanesi de göz kırpıyor. Bak geliyoruz aşağıya, bakın. Bizde bir bu var. Kamera netlerse. Evet, şu an netledi. Bir de bu var. Şimdi bir bilinmeyen özellik var arkadaşlar.
Şu gelseydi
Bu bilinmeyen özellik genelde az şey, bazı parçalarda çıkıyor.
her şey olabilir yani.
Mesela şu parçada çıkmış. Bir de şuradaki parça.
Bu parça da çıkmış.
Aynen. Oradaki parçada çıkıyor. Bu bilinmeyen özelliği ben de bilmiyorum. Yani Petsinizden ne çıkarsa.
Evet.
Bazılarında özellik yok. Onları da biliyorum. Mesela sanırım şunlarda yok diye biliyorum ben.
Şunlar da yok. Gördüğünüz gibi. Zaten olsaydı şu altlarda gözüküyor olurdu.
Evet. Bizimkinin iki tane özelliği var.
Arkadaşlar.
Ağlama özelliği var. Şimdi onu bir test edeceğiz. Buradan içireceğiz şurubunu, suyunu. Sonra da bakacağız nasıl ağlıyor. Gerçekten çok merak ediyoruz. Acayip merak ediyoruz.
Evet.
Ay, gözlerindeki delikleri gördünüz mü?
Saçları çok güzel.
Arkadaşlar ben bunun genelde böyle LOL videolarında gördüğüm zaman biz Duru'yla bu delikli olan aslında ben beğenmiyordum.
<laughs>
Diyordum ki neden gözleri delinmiş? Oynarken falan çok kötü gözüküyordur. Aslında hiç kötü gözükmüyor. Hatta gözükmüyor bile.
Evet, yani bayağı içine girince, yaklaşınca gözüküyor.
Bakın çok yaklaşınca gözüküyor.
O zaman hemen deneyelim bence.
Sütü neredeydi bu çocuğun? Bu çocuğumuzun sütü neredeydi?
Sütümüzü
Evet. Şimdi sütümüzü bir suyla doldurup gelelim.
buradaydı. O zaman
Hadi bakalım. Bam. Evet.
evet.
Şeyimizi doldurduk. Sütümüzü birazcık doldurduk.
Evet, şöyle bacaklarını açıyorum, bacaklarını.
Evet.
Evet. <laughs> Şöyle içiriyoruz.
Şuradan göstereyim. Hadi. Sütünü içir annesi.
Hadi bakalım. Süt zamanı.
Acaba çok konulması gerekiyor muydu onu bilmiyorum.
Birazcık koydum ben yine de.
Öyle...
Ağzından akacak gibi duruyor.
Dur dur öyle yapma. <laughs> Bir dakika sen kamera al istersen.
Evet.
Sütünü veriyorum ama biz suyunu az doldurup ben böyle daha şey... Yok çıkmadı, hayır. Çünkü ben evet suyunu çok az doldurdum.
Biraz az, yani bayağı az doldurduk. O zaman biraz daha doldurup geliyoruz.
Daha fazla dolduralım. Evet arkadaşlar geldik. Şuraya da bir peçete koyduk, su dökmüşüz biraz. Biz az önce çok az koymuşuz, onu fark ettik. Şimdi Duru biraz daha koyacak.
Evet.
Ağzına. Ben şuraya hemen.
Böyle hemen akıyor. İlk başta böyle ağzına takmak istiyorum.
Tamam evet. Ben gözlerine bakıyorum şu an. Bir dakika. Bir dakika dur. Ha. What?
Niye gelmiyor bu su?
Niye gözünden çıkmıyor? Arkadaşlar ya biz bu su işleriyle uğraşmaktan vazgeçtik çünkü biz bunu sanırım beceremedik. Video çekimi bittikten sonra bunu bir izleyeceğiz.
Evet.
Acaba bu nasıl yapılması gerekiyor diye ona göre yapacağız sanırım, bu konuda biraz kötüyüz. Küçük bir hatırlatma. Instagram hesabımızda bunun gözyaşı döküyor mu, gerçekten dökmüyor mu? Bunu paylaşabiliriz. O yüzden hem kanala abone olun hem Instagram hesabımızı takipte kalın. Evet arkadaşlar. Sonuç olarak böyle artık videomuzu kapatacağız. 20 dakikalık bir video olmuş. Ne kadar uzun bir video oluyor ya.
Birazcık hayvanımız, yani pesimiz biraz yorulmuş. Biraz dinlenmek istiyor. O dinlenirken biz de çok değişik bir şey gördük.
Evet.
Onu göstermek istiyoruz.
Yatağı da burada hatta. <laughs> Evet bu katalogda arkadaşlar. Kataloğu açar mısın Duru'cum?
Şöyle açayım.
Bu kinetik kum biliyorsunuz çok sert dedik size. Oynadık falan gösterdik. Bunu sanırım güneşte bekletmemiz gerekiyor normal olması için. Onu bir deneyeceğiz bir ara.
Daha sonra burada bir şey var. Ne diyor?
Ve güneşe tutunca herhalde şöyle şeyler çıkıyormuş.
Buradaki şeyde de diyor ki arkadaşlar kafasını sıkmayın. Evet. Sıkma, yapmayın, bunu yapmayın.
Evet.
Aç direkt bütün kataloğu Duru'cum sen.
Hemen şöyle açıyorum ve öbür şeyleri de bence sırayla gidelim. Şuna bakalım bir de. Şöyle şurayı.
Aa, burada bütün özellikleri nasıl yapıldığı anlatılıyor.
Bakın.
Ağzından çıktığında böyle oluyormuş mesela. LOL kabının böyle olduğundan bahsetmiş.
Burada da zaten açılışı.
Buradaki jelatini açın falan demiş.
Burada gözlerinden yaş gelmeyi anlatmış.
Evet, kafasına burada sıkmamız gerekiyormuş sanırım.
Kafasını sıkalım, belki hala su içinde de diye düşünüyorum.
Yok yok, su içinde değil, temizledik onları. Evet, bütün tüm kataloğu aç Duru.
Tamam. Bir tane daha. Şöyle herhalde başka bir şey. Evet, kalmış. Bunlar zaten açılışı.
Buraya buna takın diyor. Buradan da bunun şifresini bulun diyor. Onu da bulduk biz zaten.
Ve
Bazıları biliyorsunuz böyle sıcak soğuk sularda bir şey çıkıyor. Bunda da böyle şeyler yapın demiş.
evet.
Aynı zamanda bunu suya böyle yapıp böyle yapın. Tamam, bunları biliyoruz. Bunları biliyoruz zaten. Katalogda arkadaşlar aslında anlamayanlar için bir anlaşılması için bir katalog düzenlenmiş.
Anne. Evet. Burada böyle suya dökünce köpükleniyormuş herhalde. Böyle baloncuklar oluşmuş çünkü.
Aa, suyla yapınca bunun banyosu oluyormuş.
Evet. O zaman bunu da deneriz.
Burada böyle diyor. Deneriz bir ara. Burada da sıcak soğukta renk değiştirenler için bir çözüm var.
Hatta buna
Arkadaşlar.
bence şöyle yapalım.
Arkadaşlar Duru.
Ben bir şey buldum.
Arkadaşlar bir dakika Duru. Bizim petsimiz arkadaşlar renk değiştiren pet.
Ne? Biz de video bitirmeyi düşünüyoruz yani. O zaman buna bir 5000 like gelsin.
Bakın.
5000 like.
Arkadaşlar şu özellik diyor. Renk değiştirmesi için. Bizimkinde de öyle bir işaret yok muydu sanki?
Evet, biz göz kırpıyor demiştik ama yandırmıyor.
<laughs> Göz kırpıyor ne demek ya?
<laughs> O zaman malzemeleri ayarlayalım.
Ya inanmıyoruz arkadaşlar. Ben de diyorum ki burası neden böyle? Kesin şurada bir şey çıkacak. Bakın kalpli malpli.
Evet.
Hatta Duru şey dedi bana videodayken. Ya burası neden mor yapmışlar dedi.
Evet, böyle renkleri farklıydı.
Demek ki bizimki renk değiştiriyor. Acaba sıcak suda mı soğuk suda mı? O zaman hemen sıcak suda soğuk suda getirelim bir bakalım ne oluyor. Aa!
Ben
Evet arkadaşlar, sularımızı ayarladık.
sularımızı ayarladık. Evet, bu sıcak su, bu da soğuk su.
Bu sıcak su, bu da soğuk su. İlk başta soğuk suya sokacağız çünkü sıcaktan bir şey olur diye korkuyoruz.
Evet, ayakkabılarını çıkartıyorum.
Bence ayakkabıların daha tam içinde biraz kumlar vardı. Hoppa. <laughs> Kumlar da aynı zamanda şey olmuş olur.
Bunlar burada beklerken çok çok yani heyecanlıyım.
Direkt içine koyacağız yani. Tamamen yavaş yavaş sok. Bakalım değişim olacak mı?
İlk başta ayaklarından başlamak istiyorum. Değişim yok gibi.
Şu an bir değişim yok. Gördüğünüz gibi.
Yok, bunda değişmedi.
Kafasına zaten bir yere sokunca herhalde olmuyordu. Kafasını sokmam gerek var mı?
Yok, gerek yok bence.
Evet, şöyle. Burada bir olmuyor.
Olmuyor burada bir şey.
Bundan daha çok korkuyorum.
O zaman sıcağı deneyeceğiz ama sıcaktan korkuyoruz çünkü gerçekten sıcak.
Evet. İnşallah bir şey olmaz. Sıcakta da bir şey olmuyor.
Sıcakta da bir şey olmadı.
Anlamadık.
Anlamadık biz bunu gerçekten.
Tamamen atacağız herhalde.
Yok, tamamen atma da.
Çünkü orada tamamen atıyordu.
Biraz karakterin özelliğinde acaba bir şey belli ediyorlar mı? Yani böyle iki tane yıldız var, böyle pembe bir şey var.
Bir de böyle şurada bir soru işareti var. Ben bunu anlayamadım. Burada bir soru işareti var.
Buralar bayağı dağıldı gerçekten.
Acaba sıcak sudan soğuk suya geçince mi oluyor?
Buradan ben bir bakacağım.
Hiçbir şey anlamadım gerçekten ben. Tamamen atmak istiyorum. Tamamen atayım mı?
Ben gerçekten şu an anlamadım. Buraya da bakıyorum ama yine bir şey yok.
Kameramanımız atıyorum tamamen.
Koy tamam.
Korkuyorum ama.
At at.
Attım. Belki kafası da girince değişiyordur diye düşünüyorum.
Gözyaşlarını da görürüz belki. Yok olma, görmedik şunu.
Şimdi buna tamamen atıyorum. Bunda daha çok korkuyorum çünkü biraz daha sıcak bu su. Bayağı sıcak.
Bu bayağı sıcak ama bence bir şey söyleyeyim mi? Çıkarsan onu olmuyor böyle.
Bence ılık su yapılacak herhalde. Tam da çözemedik arkadaşlar biz de.
Ilık su değil de ben de şöyle düşünüyorum. Bence soğuk su olması lazım ama buzlu su. Bizimki çok fazla soğuk değil aslında, biraz ılık soğuk ya aslında ya. Ilık bir su gibi. Bence o yüzden olmadı diye düşünüyorum.
Anlamadık biz bir şey. O zaman biz bu suyu biraz daha birkaç saat, o zaman bir saat bekletip mi gelelim? Evet, öyle yapalım.
Bence videoyu burada bitirelim. Herhangi bir değişiklik olursa onu da başka bir videoda yayınlarız belki. Çünkü videomuz gerçekten çok uzadı. Neredeyse yarım saatlik bir video oldu. Bu videoyu bence burada bitirelim Duru'cum. Evet, artık sonunda yapamadığımız, bir türlü yapamadığımız zaman yapacağımız, evet konuşamadım ya. Kapanışı yapıyoruz, evet.
Evet, kapanışı yapıyoruz. Bebeğimiz şu an.
LOL bebeğimizin içinden neler çıktı? Eğer bir orijinal LOL bebek diyoruz hep, LOL Pets. Üstüne basa basa söyleyeyim. Bizimki en büyük petslerden bir tanesi ve en büyük ve özellikleri olan petslerin sanırım teki olabilir.
Evet.
Yani şansımız gayet çok güzel bir şey çıktı bize.
Evet, bir de saçları falan yani gerçekten pesim çok güzel pesimiz.
Adı Uni Pony. Hem unicorn'dan esinlenilmiş zaten gözüküyor. Renklerinden belli. Aynı zamanda ponylerden, kulaklarından belli.
Evet. Çok güzel.
Özellikleri olan gerçekten sıcak ya da soğuk suda renk değiştirebiliyor. Onu Instagram Reels'larımızdan birine paylaşabiliriz belki. Aynı zamanda da gözlerinden damlalar akıyor.
Böyle orijinal bir LOL Pets'ten neler çıkar bugün size onları gösterdik ve onları anlattık. Bir tane katalog çıktı.
Ve ben bir şey söylemek istiyorum. Eğer böyle eğer Instagram'dan bakamayacak, yani bakamazsanız böyle bu videoya 5000 like gelirse özellikleri videosunda çekeceğiz.
Ben de yavaş yavaş göstereyim.
Yani özelliklerini tanıtacağız ve özelliklerini yapacağız. Eğer bunu istiyorsanız hemen like tuşuna basın. Bir saniyenizi ayırın.
Böyle.
Çok güzel.
Burada da kinetik kum. Aslında kinetik kum değil bu. Daha sert ve farklı bir kum.
Evet, biraz sert.
Bunu güneşe koymaya deneyeceğiz.
Belki de yeni olduğundandır.
Onu deneyeceğiz yani bu şekilde.
Güneşe koyarsak bence birazcık yumuşar.
Çok tatlış bir süt kutusu. Burada çok tatlış bir süt kutusu aynı zamanda.
Evet.
Kutumuz ve kutumuzun içinde.
Ne var? Dıdın dıdın dıdın. Yeni bir şey yok ama kanatı var.
Evet, küreği ve kanatları var. İstersen kanatlarını bir tak şimdiden sen.
Tamam. Şöyle arkadan takılıyor bizim.
Boynuna direkt takılıyor zaten. Çok basit bir şekilde.
Evet ve rahat takılıyor yani, basit.
Aynı zamanda başını döndürdüğünde de düşmesi falan olmuyor.
Gördüğünüz gibi düşmüyor. Küreyle tabii işler yapacak birazcık. Ama birazcık yorulmuş sanki pesimiz.
Evet, küreği de burada. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. O zaman kapanışı LOLpets'e verelim.
Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı ve yorumlarda da yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz. Çok yorgunum. Görüşürüz o zaman.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.